Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün tekrardan sizlerle beraber Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bugün hesabımızı zengin hesabını yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim ben Brawl Pass'imizi. Abi biz biraz kastık ama Brawl Pass'i almadık. Yeni karakterimiz gelmiş oyuna, Clancy. Ben bunu almak istiyorum. Crow'u bıraktım, şu Crow efsanevi karakterini ve bunu seçtim abi. Hızlıca arkadaşlar Brawl Pass'imizi yükleyelim hesaba. Clancy'mizi alalım. Hesabı zengin, ultra zengin hesabına çevirelim arkadaşlar. Eğer sizler de sizin hesabımı böyle yapmamızı istiyorsanız abi abone olun, like atın, yorumlara ID'nizi yapıştırın diyorum. Hadi o zaman hiç uzatmadan Brawl Pass'i alalım ve tüm ödülleri toplayalım. Bakalım şansımıza neler çıkacak diyorum. Ama şöyle bir şey var, Brawl Pass'i alacağız tabii ki de, bir bakalım ama neler var neler yok. İlla merak ediyoruzdur. Biz Pass Plus açacağız abi. Tabii zengin hesap olunca Pass Plus açılıyor. Bu işin raconu böyle, jargonu böyle, öyle söyleyeyim size. Bir tane savaşçı açıyoruz. Ben bunun yerine 1000 kredi seçeceğim.
11.000 altın, 3500 tane, 1000 kredi, 3700 mücevher, 100 elmas, 100 elmas, 400 elmas var, 500.
Özel kostüm veriyormuş. Rozet serisi, oyuncu simgesi,
Kroma kostümler, ünvan ve anında %20 ilerleme veriyor.
Ayrıca PES avantajları da burada yazıyor arkadaşlar. Her gün 2x vesaire ödül vesaire alıyormuşsunuz. Gayet güzel. O zaman ben ne diyorum? Lafı uzatmıyorum. Şu 400'ü hemen yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'imiz hesabımıza yüklendi. Pass Plus hatta öyle söyleyeyim. Zengin işi, zengin hesabı abi. Raconumuz bu. Pass Plus'ımız vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Evet, etkinleştir dedik. %20'de ilerleme aldık. Bayağı ilerletti. 28 yaptı abi bizi, güzel. Görevler görevleri de aldık tabi. Az daha zorlasak, şu görevleri yapsak 30-31 olurmuşuz. Güzel, tamam. 30'da falan önemli şeyler var mı diye bakıyorum. Yo. Sonra da kasılır. Şöyle arkadaşlar isterseniz hiç uzatmayalım, toplayalım. 1000 mücevherimizi yapıştırdık. Pass Plus olduğumuz için 1500 daha geldi. Hadi bakalım.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Arkadaşlar abone olup like attıysanız bu videoyu da sizin için açmak istiyorum. Sağ, sol. Abi ilk elin günahı olur mu? Olmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben inanıyorum ki bu sefer buradan bir şey alacağız.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
100 kredimizi yapıştırdık Clancy için. Bir 100 kredi daha yapıştırdık. Çok yaklaştık. 400 oldu. Ben tek merak ettiğim şu. Abi şimdi bende sendik yok ama kostümünü nasıl alıyorum? Nasıl olacak o? Hiç bilmiyorum. Olmadı ona da para verip alırız arkadaşlar. Bugün zenginiz. Yapacak bir şey yok.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Süper Ender bir sonrakine destansı verecek. Sonra gizemli efsanevi diye yükselecek bak. 1500 daha aldık şöyle Pass Plus'tan. Of of of, altın dayanamıyorum. Altına, elmasa, mücevhere. Hadi. Oy gizemli abi. Eğer abone olup like attıysan şu an bunu senin için açıyorum. Efsanevi yükselmedi. Yükselmedi. Sağlık olsun. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Bastım. Abi sağ.
Ama dedim yükselecek diye sizlere. Söyledim oğlum ben. Ben biliyorum abi. Bundan mesela şu an kötü verecek. Ondan daha demin iyi verdi çünkü. Dedim size. Oğlum çok iyi çok iyi, tamam. Şu an kaç elmasımız var? 451, 453 elmasımız var. Bu elmaslarla da set almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hesap zengin zaten. Gizemli bir tane daha gizemli. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum güzel bir şey ver lan. Bu ne? Bu ne? Yeni bir karakter mi? Abone olup like attığını biliyorum kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun Charlie. Yeni savaşçı. Yoyo fırlatan karakterdi bu. Biliyorum bu karakteri. Gizemli bir savaşçımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun valla. Abi biz yapıyoruz. Bugün hesabın içinden geçeceğiz. Fullleyeceğiz abi. Oh oh 1500 güç puanı yarasın abi yarasın. 1000 ta geldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Sen bize bir tane karakter verdin ya Brawl Stars. Tebrik ediyorum kardeşim.
Harikasın kardeşim ya.
Tamam, Clancy'ye de yaklaşıyoruz. Aa, ikinci karakterimiz de Clancy olacak bu arada arkadaşlar. Rozet aldık bir tane. 10 elmas, 20 elmas ve 30 elmas. 483 elmasımız oldu, güzel. Mücevherleri bu arada hiç kullanmadım. Onları da kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne yapayım, neler yapayım? Siz bir yorumlara yazın bakalım. Her gün yayındayız arkadaşlar YouTube kanalımıza. Takipte kalmayı unutmayın diyorum bu arada. Bir yandan altınları gömçürüyoruz. Hadi bakalım, sağ, sol, sağ, sol. Kredi versin bari. Ah be, sıkıntı yok. Şimdi buraya seçtim. Normal eski Emir olsa Bibi'yi alırdı buradan giderdi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. 1000 krediyi seçiyoruz buradan. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Clancy'miz de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve Clancy açıldı arkadaşlar. Evet, yeni bir gizemli savaşçımız gayet güzel. Sıradaki savaşçı yine Crow, değişmedi. Ve 28'de kaldık arkadaşlar. Tamı tamına 2 adet gizemli savaşçı aldık değil mi? Doğru mudur? Charlie ve Clancy. Arkadaşlar ben bunları bir el atmak istiyorum cidden. Charlie ile vesaire. Tabii biz zengin hesabı, zengin hesap olduğumuz için yükselteceğiz tabii ki de arkadaşlar. Sakin olun siz. Oradan abi yükselt, abi yükselt dediğinizi duyar gibiyim. Yükselteceğim kardeşim, sen rahat ol. Oo, 11.000 mücevher, 16.000 güç puanı, 54.000 de altın. Gayet güzel, gayet güzel. Oynamayı bilmediğim için 5 seviye yaptım. Nasıl bir karakter olduğunu göreceğiz. Aynı şekilde Clancy'yi de bir 5 seviye yapalım. Nasıl bir karakter bilmiyorum çünkü arkadaşlar. Rastgele yükselttim o yüzden. Şimdi bir Charlie ile bir el atalım bakalım nasıl bir karakter. Oynayışı bize uyuyor mu arkadaşlar? Bu arada arka planım nasıl? Odayı değiştirdim. Keşke böyle odam olsa, şaka bir yana. Aa evet, bu yoyo atan karakter. Doğru bilmişim abi. Infomuz doğruymuş arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şu an karşımızda botlar var. O yüzden relax oynayacağım biraz. 5 seviye Charlie'miz var. Oğlum çok hızlı atıyor yalnız ha. Hoşuma gitti bak. Böyle bekleme süresi vesaire yok. Şuraya atarsan hıp hızlı bak. Şöyle düşmana hedef alalım. Oo abi çok iyi değil mi yalnız? Bunu 11 seviye yapıp ne oynarız la? 11 seviye yapıp bir de hiper şarjını merak ettim. Acaba nasıl bir hiper şarjı var? Oğlum El Primo, El Primo içimizden geçiyordun. Aa, ultiyi çöpe attım. Ulti neydi? Ulti neydi? Korkudan. O korkuyu yaşayanlar bilir abi. Ultiyi çöpe attım korkudan.
Aa tamam tamam, ultisi böyle yapıyor abi. Çok iyi. Ama hasar veremiyoruz. Sadece donduruyoruz. Okey. Okey, gayet güzel. Bir yerde bekletiyormuşuz. Tamam, ben bu ultiyi görmüştüm. Şimdi aklıma geldi. Vallahi bu karakter güzel. Bir el daha mı atsak? Hadi bir el daha atalım sizin için. Sonra Clancy'ye geçelim. Clancy'de de bir iki el patlatırız arkadaşlar. Bu video böyle olsun. Hesabı bayağı bir doldurduk. Hangi kostümleri alalım? Mücevherleri nasıl harcayalım? Elmasları nasıl harcayalım? Aşağıya mutlaka yorumlarda yazın. Eğer arkadaşlar bu video güzel bir etkileşim alırsa aranızdan bir kişiye ben kendim ücretini ödeyeceğim abi. Hesabınızı fullleyeceğim. Ama videonun güzel bir etkileşim alması lazım. Onu da size güveniyorum. Şöyle sana bir kardeşim gel bir. Ah be, yetişmedi ultimiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nerede saklandığını biliyorum koçum. Yalnız bu nasıl bot abi? Böyle bot mu var? Bunlar bildiğin oyuncu arkadaşlar. Bot olduğuna emin miyiz? Ben emin değilim şahsen. Allah, bunu dondurduk, adamın işine yaradı ha. Aa, Yoyo geri gelirken de bize hasar veriyormuş. Gayet güzel. Düşmanlara her türlü hasar veriyoruz o zaman. Tamam kardeşim, sen de bir git. Senin enerjine, yüküne ihtiyacım yok. Nita. Nita mısın sen? Evet, doğru info Nita. Son bir kişi kaldı, o da. Allah, Nita. Nita. Ayın ölmemiş Nita. Oğlum adam öldü. Ayısı bizi öldürecek. Nerede diye bir kontrol ediyorum şu. Dı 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 Busted olmadı abi. Yeni gördüm zaten, yeni gelmiş de hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Veriyi de böyle aldık vallahi da. Brawl Pass'imiz harcayacak. Umarım güzel, mantıklı bir şey yapıyoruzdur. Oğlum bu karakter güçsüz gibime geldi, yapma. Neyse dur, şu ultileri toplayalım. Daha doğrusu yükleri. Oğlum bu niye böyle? Umarım ultin güçlüdür. Umarım ultin güçlüdür. Lancy, seni beğenmek istiyorum ben lütfen. Güzel bir karakter ol. Oğlum bu arada bunun niye canı yükselmiyor? Allah Allah. Ha, vurmamamız lazım galiba canının yükselmesi için anladığım kadarıyla. Ulan Hank, ulan Hank. Oğlum dur, şunun ultisini denemek istiyorum. Lütfen beni vurma. Abi bu bot değil bu arada. Oy, ultisi fena hasar veriyor yalnız. Bunu El Primo'da kullansak daha güzel olur mu? Bence yani. El Primo gel, kaçma buraya kardeşim. Neyse sana ulti atacağım ben. Ultim de olsun, gel bir hasar vereyim sana. Ya abi niye böyle bir şey yaptın? Niye intihar ediyorum? Ben sana ulti atmak istiyordum ya. Allah Allah. Bu oyuncularla bir değişik arkadaşlar Allah. Bir elle atıyoruz o zaman bu karakterle. Çünkü tam ultisini göremedim. O yüzden bir elle atalım. Daha iyi olur. Bilgisayardan oynamak zor yani bu karakter, onu söyleyeyim. Hadi hadi hadi. Pam gelme. Pam mıydı sen kardeşim? Senin ismin Pam mı? Öyle duydum değil mi? Doğru duyduk. Pam geliyor. Pam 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 pam. Allah. Bu bize sıkıntı çıkaracak bak. Bu karakter bize sıkıntı çıkarıyor şu an. Sıkıntı çıkarıyor. Çok sıkıntı çıkarıyor. Oğlum bu nasıl bot? Bot dediğin öldürmemesi lazım ya. Hah. Ultimi açtım. Gel. Oy, ultisi çok iyi bu lan. Hemen öldürüyor bu arada. Şu iki enerjiyi de alayım. Kardeşim sana ulti atabilirsem sona kalan karakter çok müthiş olur. Sana izin ver, sana ulti atalım. Evet, ulti attık. Tamam, öldür. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar, bu kadar. Bu kadar basit yani. Ama dediğim gibi zor karakter. Bence Charlie daha kolay karakter diğer karakter. Onu söylemek gerekirse. Aha. Hediyemizi açalım. Yok, daha artık vermiyor. Bir kere verdi ya karakter abi. Bugün artık bize hiçbir şey yok. Onu anlamış olduk. Bu arada kupa yolunda da 14.727'yiz. Buradan da bir 150 gücümüzü kaptık. 16.000 güç puanımız oldu arkadaşlar. Hesap zengin hesabı yaptık mı? Bence yaptık. 500 elmas, 56.000 altın, 11.000 mücevher, 16.000 de güç puanı. Artık kaç tane savaşçımız var? 40 tane savaşçımız var arkadaşlar.
Cillop gibi bir şey oldu. Bu video buraya kadar olsun. Daha fazla Brawl Stars videosu atmamı istiyorsanız like atıp kanala abone olup yorumlara mutlaka belirtin. Yorumlarda buluşalım. Her gün arkadaşlar saat 3-4 civarında. Öğlen 3-4'te canlı yayınlarda oluyorum genelde. Mutlaka takipte kalmayı unutmayın diyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz.